Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle festivale gidiyorum kombini yapacağım. Şöyle bir yaka çiziyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde altına bir pantolon yapıyorum. Bir şort yapıyorum. Bu şekilde. Festivale giderken pantolon değil de şort daha güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Altına çorap deseni yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Buraya bu şekilde bir kol çiziyorum. Bu tarafına da aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya da bir kolye yapıyorum. Şuraya da bir bu şekilde küpe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu gözünü düzeltiyorum. Bu şekilde de saç yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir kombin oldu. Şimdi boyamasına geçiyorum. Arkadaşlar bu şekilde pembeye boyayacağım. Bu şekilde dikkatlice de boyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra çizgileri belirgin olsun diye bu şekilde üstünden geçiyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde de boyuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dikkatli bir şekilde boyuyorum.
Bu şekilde sarı bir renkten boyayacağım. Bu şekilde açtım arkadaşlar. Bu şekilde dikkatli bir şekilde boyuyorum. <clears throat> Hiç beyazlık bırakmıyorum. Bu önemlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar muhteşem bir çizim oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu şekilde burayı boyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde makyaj yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde muhteşem bir çizim yaptım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesi için abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.